Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Evvel bağban idim dostun bağında, evvel bağban idim dostun bağında. Talan vurdu ayvalardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Talan vurdu ayvalardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Gökyüzünde durna gibi dönende, gökyüzünde durna gibi dönende, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda vay. Baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda vay. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Sakin.
Ayrıldım, ayrıldım.
Hapı vurulmamış ki.
Ama acıyor birader.
Evet. Burada morartı var. Bu salak ateş etti.
Aman ha bu nedir? Plastik mermi.
Vay be. Ulan merminin de sahtesini yapmışlar ha.
La ne